Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir videoyla ve yeni bir vlogla karşınızdayım. Ee, bizler iyiyiz ama arkadaşlar e, büyük kızım Ebrar Ninem e, biraz hasta olmuş. Eslem Sayda onu takip ediyor yavaştan. E, umarım o da hastalanmaz. E, bugün bakacağım, eğer e, birazcık daha hani bekleyeceğim. Biraz iyi oluyor, biraz e, kötü oluyor derken e, yani bir ateş çıkıyor, bir iniyor. Eğer e, daha fazla ilerlerse hastaneye götüreceğim, bakacağım artık. Şimdi arkadaşlar geldim e, kahvaltı hazırlığına. Kahvaltıyı hazırlayayım dedim. Hemen de videomu başlatayım. Siz de gelin bana eşlik edin. Günümüze, videomuza başlayalım.
Arkadaşlar sıra geldi anne saatine. Ben bütün işlerimi hallettim, bitirdim. Balkonu yıkadım. Ondan sonra e, yani balkonu yıkarken çekemedim. Çünkü Eslem Sare durmadı. E, <laughs> ona dur demekten yani e, dedim hemen hızlıca yapayım. Ondan sonra da çocukları uyuttum. Yemekte e, bugün ne yapacağım bilmiyorum. Çok fazla uğraşmak istemiyorum. E, zaten dediğim gibi e, hani Ebralin'e hasta. Belki bir e, çorba falan yaparım. İşte yanına da makarna haşlarım. Bakacağız. Ondan sonra katlanması gereken çamaşırlar var. Onları da halletmem lazım. Ama önce bir kahvemi içeyim. Birazcık dinleneyim. E, sonrasında da artık e, bir yerlerde tekrardan görüşürüz. Şimdi geldim yemek yapmaya. E, yemeğimi yapacağım. Daha sonra çamaşırları katlayacağım. E, yemek olarak da şehriye çorbası yapacağım domatesli. E, bir de şurada makarna suyu bıraktım. E, makarna yapacağım yanına. E, bugünün yemeği de öyle olacak arkadaşlar. Artık yemek düşünmekten bıktım, yoruldum. Ama yapacak bir şey yok yani. E, bugün de şehriye çorbasıyla makarna olsun dedim. Şimdi şöyle salçayı biraz kavurayım. Ondan sonra domates sosunu ekleyeceğim. E, biliyorsunuz zaten. Hatta şöyle göstereyim. Burada yapmıştım arkadaşlar. Ben e, Eylül ayında yapmıştım. Zaten sizinle de paylaşmıştım. Şehriyemi de hazırladım. E, burada da suyu kaynıyor. Burada da suyu kaynıyor arkadaşlar. Hemen çorbamı yapayım. Hızlıca e, Ebralin'e uyandığında içireyim. E, çocuğum iyi olsun ya inşallah. İçine de bir güzel limon sıkacağım. İnşallah faydası olur. Arkadaşlar biz e, hastaneye gittik gel, e, gittik. Şu anda da e, yoldayız. Eve gideceğiz. Şu an eşimi bekliyoruz. Bek geldi. E, çocukları soğuk algınlığı olmuş. Eslem Sare ve Ebralina e, soğuk algınlığı olmuşlar. E, yapacak bir şey yok. Bu e, hava değişiminde oluyor tabii ki. Şimdi eve gidiyoruz. Artık evde görüşürüz.
Arkadaşlar biz eve geldik. Ee, tabii onun öncesinde gördünüz zaten BİM'e uğradım. Ee, şöyle arkadaşlar mini atıştırmalıklardan vardı. Bundan aldım. Ondan sonra e, daha doğrusu bu ikisini Şok'tan aldım arkadaşlar. Şok markete gittim. Şu kahveyi ilk kez e, gördüm. Hatta orada da sordum dedim e, nasıl hani e, güzel mi lezzetli mi diye. Oradaki eleman e, satılıyor dedi ve beğeniliyor e, dedi. Ben de alıp denemek istedim. Tabii Mehmet Efendi'nin üzerinde tanınmaz ama yine de alıp denemek istedim arkadaşlar. Fiyatı on yedi buçuktu. Ondan sonra Cipsa'nın tabii bir tanesini e, Eslem Sare ve Ebrar'ına yedi. Şöyle limon aldım. Kaç tane var içinde? dört beş tane arkadaşlar. Şu kadarcık limon on lira tuttu arkadaşlar. E, ondan sonra şöyle e, üç e, kutu Ebrar'ına ilaç verdi doktor. Şöyle iki tane de Eslem'e verdi. Tabii Eslem Sare <laughs> hiç durur mu? Hemen yırttı arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar bir tanesi toz halinde. Bunu suyla tabii karıştırıp içirdim şimdi. Ee, boğazı dolmuş e, ve iltihap olmuş arkadaşlar. Eslem Sare'de soğuk algınlığı olmuş. Dediğim gibi e, hani dışta hastaneden gelirken tam anlatamadım ama şimdi hemen bir e, bilgi <laughs> vereyim istedim. Bir güncelleme geçeyim istedim. Geldik eve, yemeğimizi falan yedik arkadaşlar. Ondan sonra bulaşık makinesini çalıştırdım. Ee, şimdi de çay suyu bıraktım. Çay içeceğiz. Ee, tabii ki Eslem Sare ve Ebralina'yı uyuttuktan sonra onlar uyusunlar, dinlensinler. Bol bol uyuyup dinlenmeleri lazım. Öyle ben şimdi Eslem Sare'yi uyutayım. Ondan sonra da size veda edeceğim. Geldik yine bir videonun sonuna daha arkadaşlar. En son e, çayımızı falan içtik. Ondan sonra çocuklarla ilgilendik. E, ve kamerayı elime almadım. Şimdi dedim hemen videonun kapanışını bir yapayım. E, sizlere veda edeyim.
Umarım beğenerek, keyif alarak ve sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beni buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ki bir sonraki videodan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da bize destek olursanız çok seviniriz. Videolarımızı sevdiklerinizle paylaşarak da daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Böylece kanalımızı, YouTube ailemizin daha da büyümesine vesile olmuş olursunuz. Şimdiden bize destek olan herkese çok teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.